Merhaba çiçek dostlarım, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugünkü konum tamamen episkiye olacak. Bakımı, konumu, nasıl şekilde üretim yapıyoruz, bebeklerinden nasıl dikimler yapıyoruz, tepe çelik alımını, toprağı nasıl olmalı, bunları sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. Öncelikle bu episkiyalarımı şöyle güzel kızlarımı sizlere göstereyim. Bunları biliyorsunuz üretime almıştım. Şöyle üzerlerinde de yavruları var. Arkadaşlar bunlar boyuna verdi. Böyle boyuna vermesinin sebebi de yeterli güneş ışığı almamaları. Bunların bir tanesinin tepe çeliğini alıp e, sizlere göstereceğim ekimini de. Öncelikle böyle size göstereyim. <clears throat> Böyle arkadaşlar, daha önceden de almıştım tepe çelik. Şöyle çok güzel bir sonuç aldım. Yanından bebekler verdi. Şu şekilde arkadaşlar. Bu da aynı şekilde yeterli ışık almadığı için arkadaşlar şu şekilde biraz daha cılız ve boyuna verdi. O yüzden bunun da tepe çeliğini almayı düşünüyorum. Bunlar gibi. Bunları deneyerek arkadaşlar bizler de öğreniyoruz. Ben de böyle güzel sonuçlar aldığım zaman sizlerle paylaşıyorum. Bunu mesela arkadaşlar buradan alıp buraya ekimini yapmıştım. Bu da tamamen çok güzel köklendi. Şöyle arkadaşlar, cam kenarında ama kış ayında olduğumuz için yani yeterli bir güneş yok. O yüzden bu da yeterli gelmiyor episkiyalara. Çok güneş ışığını seviyor. Bunlar şu anda da kışın gelişimleri de duruyor arkadaşlar. Böyle dinlenmeye geçtiler. Toprağı da arkadaşlar bu şekilde geçirgen bir toprak, torflu bir toprak kullanıyorum. Mutlaka siz de arkadaşlar böyle geçirgen bir toprak kullanın. Hindistan cevizi ve torflu. Bunu nasıl anlayabiliriz? Paket içinde hafif bir toprak olması gerekiyor. Böyle çamurumsu, böyle ağır bir toprak olmaması gerekiyor. Kesinlikle episkiyalara bahçe toprağı kullanmıyoruz. Yoksa kayıplar yaşarsınız arkadaşlar. Bu şekilde bir toprak kullanımı yapıyorum. Sadece episkiyalara değil, bütün iç mekandaki bütün çiçeklerime bu şekilde bu toprağı kullanıyorum arkadaşlar. Şimdilik şöyle diyelim ki arkadaşlar böyle bir episkiye aldınız. Bu şu anda satışta olan bir episkiyem. Ama şu anda satışını yapamıyorum arkadaşlar. Bunu mesela alıp direkt toprağıyla birlikte şöyle bir saksıya geçirebilirsiniz arkadaşlar. Çünkü bunların köklerinde Şey yok, e, neydi? Hormon bezi yok arkadaşlar, unuttum, kusura bakmayın. Hormon bezi olmadığı için doğal ortamda, sera ortamında yetiştiği için o yüzden direkt toprağıyla birlikte alabilirsiniz. Hiç köklerini ellemeden. Ee, şöylelikle arkadaşlar e, size tepe çelik alımını da göstereceğim üretim için. Şöyle bir bıçak alayım. Arkadaşlar öncelikle e, şunun boyu biraz daha çok uzadı. O yüzden bunu alacağım. Bakın şöyle arkadaşlar, şuradan şu kısımdan, boğum yerinden arkadaşlar iki yaprak arasından şuradan keseceğim. Bunu direkt toprağa ekeceğim arkadaşlar. Hiç köklendirmeden. Bu çünkü arkadaşlar e, toprakla buluştuğu zaman daha güzel kök yapıyor. O yüzden ben hiç suda bekletmeden e, direkt toprakla buluşturuyorum. Şu şekilde alacağım arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim. Geri düştü. Şu şekilde arkadaşlar aldım. Şöyle gördüğünüz gibi iki yaprak arasından şuradan kestim arkadaşlar. Yani bazen kıymak gerekiyor. Yapacak bir şey yok. Çünkü boyuna verdi. Hani bir destek, bir çubuk da koyup da o şekilde yapmak da istemiyorum arkadaşlar. Çünkü dediğim gibi daha önceden de denedim. Güzel sonuç aldım. O yüzden tekrar bu şekilde tepe çelik aldım arkadaşlar. Bunun da ekimini şöyle bu saksıya yapacağım. Şu şekilde. Şöyle arkadaşlar, direkt sizler de bu şekilde uygulayabilirsiniz. Şöyle yanlardan böyle hafif bastırıyorum. Böyle arkadaşlar, böyle ekimini yaptım. Ondan sonra şu şekilde can suyunu veriyorum. Bu tamamen arkadaşlar yumurta suyu. Ben hiç özel bir vitamin kullanmıyorum arkadaşlar. Çiçeklerime genelde hep yumurta suyu veriyorum. Bu şekilde bununla bu aynı tür. Ektiğimde de bu şekildeydi. Dediğim gibi saksı içine aldım. Boyuna verdi. Yeterli güneş ışığı almadığı için bu şekilde burada köklenecek. İleriki zamanlarda tekrar sizlerle paylaşacağım bunu arkadaşlar. Ve kestiğim yerden bebek geldiği zaman da bunu da sizlerle paylaşacağım.
E, bu şekilde arkadaşlar bir çoğaltım yöntemi var. Tepe çelik alarak. Bir de arkadaşlar şöyle e, episkiyaların şöyle kol uzatarak çoğalımı oluyor. Sarkan bir tür biliyorsunuz. Çoğaltım da şu bebeklerden oluyor. Peki hangi bebekleri e, üretime alabiliriz? Şunlar küçük arkadaşlar. Şu da olabilir. Ama arkadaşlar şu daha büyük olduğu için ben bunu alacağım. Normalde bunu şuradan alıyoruz. Şuradan koparıp ekimini yapıyoruz. Şöyle göstereyim size. Şuradan alıyoruz ama şöyle göstereyim. Bunu da arkadaşlar buradan almayacağım. Çünkü burada bir, bir tane boğum yeri var. Şu boğum yerimden alıp ekimini yapacağım. Şu boğum yerinden de tekrar yavru verebilir arkadaşlar. Eğer ki böyle boğum yeri yoksa direkt şunu mesela şunu alıp direkt e, toprağa ekebiliriz. Şöyle yan bir şekilde ekimini yapabiliriz. Şunu da size göstereceğim arkadaşlar. Şunu kesimini yapacağım.
Dursana. Nereye gel? Aa, bu ciddi çok.
Bir saniye. Tek elle de biraz zor oluyor.
Evet. Ona beklemesini söyledim ve ara sokakta peşimden gidemedi. Çocuk kötü yaralanmış olabilir. Sana adını söylemedi mi? Hayır ama kahverengi saçı vardı. Yüzünde birkaç çil vardı ve mavi
Şöyle arkadaşlar aldım. Çünkü boğum yapmış. O yüzden buradan almadım. Koparmadım. Buradan da inşallah bir yavru bekliyorum. Bu şekilde üretimler yapabilirsiniz. Episkiyalarınızı çoğaltabilirsiniz arkadaşlar. Bunun da ekimini şurada şuraya yapacağım. Şöyle arkadaşlar ekimini yaptım. Bunun da can suyunu vereceğim. Dediğim gibi hiç köklendirme yapmıyorum. Bu şekilde. Yani ilk ekimde biraz suya doyurun. Çünkü suyu seviyor. Daha çabuk güzel kökleniyor. Dediğim gibi toprak seçiminiz bu şekilde olsun arkadaşlar. Çok güzel sonuçlar alırsınız. Bu da e, e, bunun kadar bir bebekti. Böyle bir güzel bir anaç oldu bu arkadaşlar. Bunu arkadaşıma vermiştim. Kendisi çok çiçek sevmediği için o yüzden getirdim. Kendisi çiçek bakamıyor, çalışıyor zaten. Bu şekilde arkadaşlar bunların ekimini yaptım. Bunu bebek ayrım yaparak çoğaltımı bu şekilde ekimini yaptım. Bu da tepe çelik alarak şuradan yaptım. Dediğim gibi arkadaşlar şunların şuradan boğum yerinden şöyle elimle alayım. Bu şekilde çok cılız büyümüş. Mesela bunu da şuraya şöyle ekebilirim.
Şöyle yanlardan arkadaşlar sıkıştırıyoruz. Bu şekilde arkadaşlar. Onun da can suyunu vereyim. Bu şekilde. Şöyle diğerlerine de vereyim. Biraz susamışlar. Böyle sulamasını da bu şekilde yapıyorum. Kontrollü bir şekilde arkadaşlar. Çok susuz kalmasın. Çok da böyle altından su çıkacak kadar da su vermeyin. Bunlar da inşallah bahara kadar büyüdüğü zaman bunların da ayrımını yapacağım arkadaşlar. Bunlar da e, aynen böyle kol uzatarak bebeklerinden ayırdığım yavrular. Bunlar da hepsi tuttu. Bu şekilde arkadaşlar. Bunlar da böyle satışta olanlar. Dediğim gibi gönderim yapamıyorum ama İstanbul, Kocaeli'ne gönderim yapabilirim yakın mesafelere. Bunlar da arkadaşlar e, üretime aldıklarım, yani çoğaltım yaptıklarım. Bu şekilde üçünü bir araya aldım. Üç çeşit. Bunlar da inşallah baharda arkadaşlar satışını yapacağım. Soran arkadaşlar var. Beni takip ederlerse e, yani bahar böyle havalar iyi olduğu zaman gönderim yaparım. Bu Sevim Hanım'ın, bu da Sevim Hanım'ın. Gönderim yapamıyorum Mersin'e. E, çünkü çok soğuk havalar. E, Gaziantep'e göndermiştim Yeter Hanım'a. dokuz tane episkiye tamamen çöp oldu. Öldü hepsi. O yüzden o riski alamıyorum arkadaşlar maalesef. Böyle üretimli olanlar bunlar. Burada var böyle episkiyalarım. Ee, burada da arkadaşlar böyle anaç bir episkiyam var. Bu da yaz boyunca biliyorsunuz sürekli üzerinden çiçekleri eksik olmadı. Çok güzel çiçekler açtı. Şu anda dinlenme, e, dinlenmeye geçti bu şekilde. Şu anda çiçek vermiyor. Ama arkadaşlar bayağı bir e, yaşlandı artık e, anacım. Şöyle bakar mısınız? E, şu gövde dalları bayağı bir kalınlaştı. Bu şekilde arkadaşlar ben bunu yani bir beş yıl oldu benim episkiyam. E, bunun hiç toprak değişimini yapmadım. Hiç yerinden oynatmadım bunu. Çünkü yerini çok sevdi. Bazen e, çiçeklerimizi neresi e, böyle hani nereyi seviyorlarsa kesinlikle yerini değiştirmeyin arkadaşlar. O yüzden burayı da çok sevdiği için ben değiştirmedim. E, baharda bunun bir tanesini arkadaşlar şöyle kesip tekrar yeni bir toprakla buluşturacağım. Onu da sizlerle paylaşacağım arkadaşlar.
E, bir tanesini sadece deneyeceğim. Ondan sonra güzel sonuç alırsam diğerini deneyeceğim arkadaşlar. Ben bunu nasıl toprak değişimi yapmadan nasıl bu hale geldi? Sürekli toprağı azalarak üzerine toprak ilave ettim. Ve sürekli arkadaşlar yumurta suyu verdim. Başka hiçbir e, vitamin vermedim. Bitki besini vermedim. Hiçbir çiçeklerime bitki besini almadım. Yani bu zamana kadar hiçbir bitki, bitki besini almadım arkadaşlar. Sadece yumurta suyu, böyle sebze suları, o şekilde sulamalarını yaptım. Böyle arkadaşlar, konumları da dediğim gibi içeride ama cam kenarına çok yakın olması gerekiyor. Sabah güneşi alan yerde konumlandırmanız gerekiyor arkadaşlar. Eğer ki eviniz böyle ışık almıyorsa siz de böyle led ışık sistemleri kurarak ışıklandırmayla o şekilde çiçeklerinize büyümelerini sağlayabilirsiniz güzel gelişmeleri için. En azından bir led sistemi, ışık sistemi yapabilirsiniz arkadaşlar. Bu şekilde. Eğer sormak istediğiniz bir şey varsa arkadaşlar yorumlardan yardımcı olabilirim. Şu anda e, yani belki unuttuğum bir şey de olabilir, bilmiyorum. Bazen videolarda unutuyorum çekim yaparken. İnşallah bir şey unutmamışımdır. Ama sorduğunuz zaman da size yardımcı olurum arkadaşlar. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Böyle böyle güzelliklerle kalın arkadaşlar. Hoşça kalın.